Evet, merhabalar herkese. Bugün cover letter konuşuyor olacağız. Yani ön yazı. Genel anlamda hem şekil olarak hem içerik olarak nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Her bir konuya değinmeye çalışacağım bu videoda. Cover letter'larımız bir sayfayı geçmemeli. C V'lerimizin kapak yazısı olduğu için, bir ön yazı niteliğinde olduğu için aslına bakarsanız genel olarak bir özet sayfası gibi düşünün. Bütün C V'mizde yazdıklarımızı tek tek orada yazdığımız detaylı bir doküman değildir. Dolayısıyla bir sayfayı geçmesin ve bir sayfa içerisinde de iki yüz elli dört yüz kelime arası gayet yeterlidir. Anlatacak çok şeyimiz var ise dört yüz elli kelimeye çıkabiliriz ama bunların çok daha üstüne çıkmak doğru olmaz. Zaten biliyorsunuz cover letter okunuyor mu okunmuyor mu bununla alakalı zaten çokça şüphemiz var. E, Türkiye'de evet bu oranın çok düşük olduğunu biliyoruz ama İngiltere'de yüzde altmış altmış beş oranında cover letter'ların okunduğuyla alakalı bir istatistik var. Dolayısıyla okunan bir doküman ve yerinde bir içerik oluşturmamız gerekiyor ve gereksiz detaylara girmememiz gerekiyor. Bu nedenle de dört yüz elli kelimeye kadar minimum iki yüz elli kelime olacak şekilde bir içerik oluşturabilirsiniz. Yapısal anlamda devam edecek olursak, cover letter aslında bir mektuptur. Karşı tarafa, işverene gönderdiğimiz bir mektup. E, geçmişten kalan bir alışkanlık olarak zaten günümüzde kaldığını düşünüyorum ben. Artık dijital dünyada e-mail ortamları vesaireler geldi hayatımıza ama cover letter hala devam ediyor. Çünkü genel anlamda İngiltere'de posta kültürü hala devam ettiği için cover letter çok daha etkin bir şekilde, özellikle Türkiye ile kıyaslandığında çok çok daha etkin bir şekilde başvuru süreçlerinde rol oynuyor. Evet, cover letter'ımızda ilk yazmamız gereken bilgi adımız, soyadımız ve iletişim bilgilerimiz. Genellikle atlanan bir kısım bu. C V'lerimizde mutlaka ismimiz, soy ismimiz ve iletişim bilgilerimiz yer alıyor. Aynı şekilde aslında cover letter'ımızın da içeriğinde isim, soy isim ve iletişim bilgilerimizin olması gerekiyor. Bu nedenle de mümkün mertebe C V'nizle uyumlu olacak versiyonda aynı font tipiyle, aynı boyutları kullanarak, aynı içerik görselini kullanarak cover letter'ınızın genel olarak şablonunu oluşturabilirsiniz. Sonrasındaki izleyeceğimiz adımlara şimdi geçelim isterseniz. Cover letter'ın bir mektup olduğunu söylemiştik ve bir mektupta izlememiz gereken, e, adımları şimdi biraz netleştirelim. Cover letter yazarken her şeyden önce o günün tarihini, yani başvuru yapacağımız günün tarihini yazmamız gerekiyor. Sonrasında eğer karşı tarafta ilanla çıkan, ilanla ilgili sorumluluğu, sorumluluğu olduğunu bildiğimiz bir kişi var ise o kişinin ismini yazmamız gerekiyor. Çünkü mektubu aslında ona gönderiyoruz. Sonrasında şirketin ismi, Bir pozisyonun ismi, arkasından şirketin adresini yazmıyorsak bile lokasyon olarak bir bölge ya da şehir, şehir adını yazmamız gayet yeterli olur. Sonrasında karşı tarafa bir hitap etmemiz gerekecek. Burada da Dear, e, adını biliyorsak Jane diyelim. Dear Jane. Eğer ismini bilmiyorsak Dear, Dear Sir Madam diye başlayabiliriz. Yani karşı tarafa bir hitabetle başlıyor olacağız mektubumuza. Sonrasında giriş, gelişme, sonuç paragraflarına geçeceğiz. Kompozisyon derslerimizden hatırlayın. Hep böyle şey vardı ya, giriş başımızdı, gelişme gövdemizdi, sonuç ayaklarımızdı. Oranlarken bu oranı takip etmemiz önerilirdi. Aynı mantık aslında cover letter'larda da var. Cover letter'larda da yine aynı şekilde bir giriş paragrafı, bir gelişme ve bir sonuç paragrafımız var. Giriş bölümünde öncelikli olarak niyetimizi belli edeceğiz. Şirketinizin şu pozisyon için, şu pozisyonuyla ilgileniyorum ve başvurumu bu noktada değerlendirmenizi rica ediyorum gibi bir niyet belirtmemiz gerekiyor. Burada bir iki cümle yeterlidir. Üçüncü cümleye bile gerek yok. Çok kısa olması yeterli. Yani iki üç satırlık maksimum. Tek bir satır olmasın ama iki satır çok uygun, üç satır da olabilir. Ama dört satıra geçmeyin çünkü kısa olmasını istiyoruz. Sonrasında gelişme bölümüne geldik. Gelişme bölümü birden fazla paragraf olabilir. Genel anlamda konuşacağınız, anlat, anlatmak istediğiniz konulara bağlı olarak paragraflarınızın yapısını oluşturabilirsiniz. Ana hatlarıyla üç paragraf genel anlamda yeterli oluyor. iki paragraf da okeydir. Bir paragraf da yazabilirsiniz. Yani gerçekten içeriğine ve anlatmak istediklerinize göre değişen bir konu bu. Neler anlatacaksınız? Öncelikli olarak ilk gelişme paragrafınızda en azından aktaracağınız şey, mesleki anlamda, yani genel anlamda kaç yıllık bir deneyiminiz var ise bu deneyim süresince edindiğiniz uzmanlık alanlarınız, özellikle hedeflediğiniz pozisyonla alakalı uzmanlık alanlarınızı tek tek özetlemeniz gerekiyor. Burada yapılan çok büyük bir hata var genellikle gördüğüm. C V'lerde, C V'lerimizin özetini anlatıyoruz bazen cover letter'larımızda. Şu tarihte şu şirkete girdim, oradan çıktım bu şirkete girdim, bu pozisyonda şu terfiyi aldım, sonrasında işte şu okulu bitirdim vesaire gibi C V'mizde yazılan bütün her şeyi gidiyoruz orada teker teker tekrardan anlatıyoruz. Bu hem zaman kaybı hem etkin değil, hem de karşı tarafın cover letter'da görmek istedikleri değil. Cover letter'da karşı tarafı etkilemek istediğimiz yönlerimizi anlatırız. Hani C V'mizde bir paragrafımız vardı ya, personal statement paragrafı dediğimiz bölüm. Profilimizi, kariyerimizi özetlediğimiz bölüm. Bunun daha detayını aslında cover letter'da yapıyoruz. E, tamamıyla bir kariyer özeti aslında. Öne çıkarmak istediklerimiz yönle, öne çıkarmak istediğimiz yönlerimizi öne çıkartıyoruz. Uzmanlık alanlarımızı, teknik uzmanlık alanlarımızı, kişisel becerilerimizi tek tek anlatıyoruz. Yine aynı sıralamayla C V'de anlattığım gibi önce teknik, sonra kişisel gelişim, kişisel beceriler tarafına geçmek her zaman daha doğru bir akış oluyor. Bu noktada bütün deneyimlerinizi bu nok-, bu çerçevede yapılandırarak anlatabilirsiniz. Özellikle pozisyon için önemli olduğunu düşündüğünüz konular varsa mutlaka cover letter'da onları öne çıkarın. Onları bir ekstra tekrardan anlatabilirsiniz C V'lerinizde anlattığınız şeyler, şeyler olsa da.
Bu çerçevede düşünerek yapı C V'niz, e, cover letter'ınızın gelişme bölümünü birden fazla paragrafta anlatabilirsiniz. Bir diğer anlatabileceğiniz konu yine gelişme paragrafı içerisinde başarılarınız ve katkılarınız. Çünkü cover letter aslına bakarsanız sizi diğer adaylardan öne çıkarabilecek konuları özetlediğiniz bir alan. Bu noktada başarılarınız ve katkılarınız zaten sizi diğer adaylardan öne çıkaracak konular olduğu için burada en önemli başarılarınızı, en önemli katkılarınızı, en önemli projelerinizi tekrardan burada anlatabilirsiniz. Bunları da üç dört maddeyi geçmeyecek şekilde özetleyebilirsiniz. Ve bunlar dışında, bütün bu anlattığımız özetler dışında e, relokasyon konusu gibi, yani bir taşıma durumunuz ya da bir çalışma vizesi durumunuz veya aktarmak istediğiniz herhangi bir konu ya da bir iş arası verdiğiniz employment gap dediğimiz böyle bir e, aktarmak istediğiniz bir meramınız varsa yine cover letter bunu anlatmak için doğru adres. Biz olabildiğince çünkü C V'lerde bu bilgi, bu bilgilere girmemeye çalışırız mümkün mertebe. Çünkü bunun yeri zaten cover letter'dır. Ve bu bilgileri cover letter'ınıza çok rahatlıkla aktarabilirsiniz. Ama akışı bozmadan yukarıdan aşağıya son derece profesyonel ve iş hayatıyla ilgili konular en altta sonuç bölümüne geçmeden bir önceki aşamada kişisel bu konularınızı bir iki cümleyle aktarabilirsiniz çok uzatmadan. Eğer büyük bir boşluğunuz olduysa, kariyer boşluğunuz, onu detaylandırmak istiyorsanız çok kişiselleştirmeden, çok aile ve vesaire konularına girmeden mümkün mertebe profesyonel kelimeleri seçerek, profesyonel ifadeleri seçerek yazmanızı kesinlikle öneririm. Genel anlamda gelişme bölümünde de bu bilgiler yeterli. Gelişme bölümünü oluşturduktan sonra mutlaka anahtar kelime optimizasyonu yaptığımıza emin olmamız gerekiyor. Bunu C V'mizde yapmıştık hatırlarsanız. C V'mizin içeriğini oluştururken de anahtar kelime optimizasyonuna oldukça özen göstermiştik. Aynı şekilde cover letter'ımızda da mesleğimizle alakalı ilan içeriğinde sıklıkla belirtilen, işimiz için önemli olan o anahtar kelimeleri mutlaka cover letter'ımızın içeriğinde de kullanmamız gerekiyor. Bu hem anahtar kelime optimizasyonu için önemli, yani C V'nizin, cover letter'ınızın öne çıkması için önemli, özellikle algoritmasal boyutta. Ama bunun dışında zaten biliyorsunuz iş tanımlarımızı yazarken, uzmanlık alanlarımızı yazarken zaten bu anahtar kelimelerden faydalanıyoruz. Dolayısıyla aslında mesleğimizle ilgili yazdığımız her bir kelime anahtar kelimedir. Dolayısıyla mümkün mertebe mesleğimizle alakalı kişisel becerilerimizle ilgili bol bol, e, ifadelerimizi, bol bol anahtar kelimelerimizi kullanalım ve anahtar kelimelerimizi bu şekilde yapmış olalım. Sonuç bölümü son derece kısa bir bölüm. Bu bölümde genel anlamda karşı tarafa ayırdıkları zaman için teşekkür edeceğiz. Değerlendirmeler için teşekkür edeceğiz. Call to action dediğimiz bizi görüşmeye davet ede-, da-, davet etmeye çağıracak bir cümle yazabiliriz. Eğer bir görüşme imkanımız olursa kendimi daha detaylı anlatıp sizin hedeflerinizi dinlemeyi çok isterim gibi bir ifade ekleyebiliriz. Ve sonrasında tekrar görüşme dileklerimizi belirtip kapata-, kapatabiliriz.
Burada yine son olarak bütün yazıyı bitirdikten sonra, içeriği bitirdikten sonra adımızı ve soyadımızı yazmamız yeterli olur. Herhangi bir şekilde imza atmanıza veya telefon numarası vesaire yazmanıza gerek yok. Zaten isim, soyisim ve iletişim bilgilerini yukarıya yazmıştık. Ama mektubu yazdığımız için en alt kısmı yine de e, mektubu yazan kişi olarak adımızı, soyadımızı yazmamız son derece yerinde olur. Genel olarak cover letter ile ilgili aktaracaklarım bunlar şimdilik. E, umarım yardımcı olabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.